Very happy about the game that we won in the last second.
Çok mutluluk verici bir galibiyetti. Son saniyede attığımız golle galip geldik. Çok mutluyuz.
3-0, then you win like this, then you are more happier than after a game.
Çok fazla böyle maç olmadı tabii kariyerimde. Her zaman olan bir şey değil. Ama vardı birkaç tane böyle maç kariyerimde oldu. Son anda kazandığımız maçlar. Belki de şöyle de söyleyebiliriz aslında. Belki son saniyede kazanmak 3-0, 4-0 gibi skorlarla kazanmaktan çok daha güzel oluyor. Son anda bir gol atıyorsunuz ve o mutluluğu yaşıyorsunuz.
So yeah, we see that there is a good spirit in the team.
Takım ruhunun bir göstergesi olarak görüyorum ben bunu. Sadece o sırada sahada olan oyuncular değil, oynayan oyuncular değil, yedek kulübesindeki herkes de oradaydı. Takım ruhunu çok iyi bir şekilde ortaya koyduğumuz mutluluk verici bir andı. Her maç olduğu gibi bu maç da çok önemli. Şampiyon olmak istiyorsanız her maçı kazanmak istersiniz. Kazanmak için de biz elimizden geleni yapacağız. Cuma günü oynayacağımız bu maça çok iyi bir şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum. Sonuçta hedefimiz şampiyonluk.
A good spirit on the team.
Çok iyi bir şekilde çalışmalarımı sürdürmeye çalışıyorum her zaman. Kendimi hazır tutmaya gayret gösteriyorum. Şans bulduğum anda da hemen orada görevimi yapmak için hazır bir şekilde bekliyorum. Şans geldiği anda değerlendirmeye çalışıyorum. Sonuçta 10 tane yabancı oyuncumuz var ve 6 yabancı sahada olabiliyor. Biz bunu biliyoruz. Biz de buna göre çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve takım içindeki aslında herkes benim gibi diye düşünüyorum. Sadece ben değil, herkes benim gibi düşünüyor bence. Çok güzel bir takım ruhumuz var şu anda.
And yeah, everybody's looking to us now.
Sonuçta bizim şu anda en önemli avantajımız maçları kazanıyor olmamız. Biz kazanmaya devam ediyoruz. İlk dakika olur, son dakika olur. Bir şekilde maçları kazanıyoruz ve iyi de futbol oynadığımızı düşünüyorum. Herkesin gözü artık bizde diye düşünüyorum. Çünkü biz önde olan tarafız, biz önde giden tarafız. O yüzden herkes bizi izliyor diye düşünüyorum. Sonuçta rakipler de buna göre bize karşı daha iyi hazırlanacaktır. Biz çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürmek zorundayız. Bu çalışmalarımızı aynı şekilde devam etmek zorundayız.